Şimdi arkadaşlar bu benim geçmiş maçtaki kurmuş olduğum kadroydu. Bu kadroyu bir kenara bırakalım şimdi. Demir Ege Orkun olur mu bilmiyorum. Ama ben kendi kadromu kuracağım. Öncelikle kendi kadromdan bahsedeyim. Olması gereken kendi kadrom bu benim. Bunu da buraya çekiyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Muçi burada çok fazla bir iş yapamadı. Muçi'nin yerine oraya kimi koyabiliriz düşünüyorum. Rashica orada iş yapar mı? Tabii ki yapmaz. Rashica nerede iş yapacak ki? Yine en kötü böyle. Ya şu kadroyla çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ben bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu benim düşüncem. Necip'i buraya koymamdan dolayı şimdi zaten eleştireceğiz. Bu Allah'ın emri. Bu 2-2-4. Ben Necip'i bilerek buraya koydum ki burada kesici görevi koysun. Ama mesela Ndidi bir sonraki maçta liste verilecek. O ismi de olacak orada. Ndidi olduğu zaman Ndidi'yi buraya koyacaksın. Orkun'u buraya koyacaksın. Rafa'yı buraya koyacaksın. Böyle olacak. Kenaryo, Tammy Abraham, Muçi. Nasıl kadro arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz bu kadroyla alakalı? Bir de şu ankete de bir ne olmuş? 142 kişi oy kullanmış. Sizce Rowe mu Sancho mu dediğimde Rowe, Sancho 74, Rowe %26 çıktı. 150 kişiye yakın kişi oy kullandı. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar benim kurmuş olduğum kadro bu şekilde. Katılırsınız katılmazsınız bilmem. Ama ben Beşiktaş'ın bu kadroyla çıkarsa şuradaki problemi çözeceğini düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bu arada arkadaşlar herkes kaçırdığı bir konu var. İki Shakhtar maçında da Rafa adamı bırakıyor ve gitmiyor. Adamın Rafa'da ne gibi sıkıntısı var anlamadım demiş. Selamlar, iyi yayınlar Furkan, hoş geldin. Güzel kardeşim abi şu şalteri düzeltip geldim canım abi. İyi yapmışsın güzel insan. Ndidi oynar mı bugün? Oynayamaz çünkü 24 saat öncesinde kadroda ismi verilmesi gerekiyordu. Şu an 24 saat geçtiği için olamaz ama bir sonraki maçta ismi verildiği takdirde olacak. Bizim Ole'nin köylüsü sağ bek Svensson, Mourinho'nun köylüsü sağ bek Semedo. İkisi de adam kayırma yapıyorlar. Bence Fener'de profiline uygun değil. Biz ilgilendik diye Portekizli diye alındı demiş. Ya Svensson'la alakalı şöyle söyleyeyim. Elinden geleni yapıyor. Ne yapalım yani elimizdeki futbolcu Svensson. Orada başka oynayacak futbolcu olsa keşke onu zorlasa da oynasa ama yok. Yani öyle bir futbolcu yok. Arroyo oynasın, herkes Arroyo yazsın demiş. Arroyo. İsmail gelirse iş yapar. Raheem Sterling sol kanat. Jadon Sancho sağ kanat. Bek'te Lucas Vazquez alınabilecek boşta oyuncular. Lucas Vazquez'le alakalı yaş 34 be Sedat. Bu biraz kafalarda soru işareti. Lucas Vazquez tamam geçen sene Premier şeyde La Liga'da iyi performans sergiledi. Ama ben oraya Serdar Adalı'nın gideceğini, Lucas Vazquez'e Serdar Adalı'nın gideceğini düşünmüyorum. Rashica sol, Arroyo sağ kanat. Rashica sol, Arroyo sağ kanat. Hoever öyle düşünüyor.
Ayşe kadroyu kurmuş. Ayşe demiş ki Mert, Paulista, Emirhan, Svensson, Jurasek, Orkun, Musrati, Rafa Silva, Muçi, solda sağda Arroyo, Forvet, Abraham, net bu kadro olması lazım demiş. Şimdi Orkun, Musrati, Rafa, Muçi. Bir dakika. Orkun, Musrati, Rafa Silva, Muçi solda, sağda Arroyo, Forvet, Abraham. Şimdi şöyle Ayşe'nin söylediği kadroya göre şimdi Ayşe diyor ki Hacı diyor Necip'i diyor oradan çıkar diyor. Oraya diyor iki gözümüzün çiçeği, şuna bir ad verelim. El Musrati al diyor. Tamam, şimdi El Musrati'yi buraya koyalım abi. Koyduk mu El Musrati'yi buraya? El Musrati, Orkun. Böyle diyorsun, doğru mu? Ayşe söylediğin kadro bu şekilde. Doğru mu? Doğruysa bu şekilde diye yazarsan sevinirim. Merhaba, yeni katıldım aranıza, selamlar. Ziya Aydemir, güzel insan, hoş geldin. Güzel insan. Abi merhaba, yayına yeni geldim. Ben de Rashica Mario'dan birisi ya da ikisi oynayacak ama ben bunun dışında Onana veya Musrati'den birini bekliyorum demiş. Bugün beklentim Muçi'de patlama yapabilir demiş. Abi bir de düşünsene Abraham'ı kadroya koymuyormuş hoca. Öyle bir şey yapamaz ya. Yumuşak olmuş orta saha. Ha işte bak işte bak. Bak istediğim yorum bu. Bak nasıl? Yorum nasıl abi? Aklımdan geçeni söylüyor abi. Nasıl yorum? 10 numara. Niye? Çünkü burada oluşacak durum ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ortada olacak durum ne olacak biliyor musunuz? Daha evet Arroyo sağda ama. Ha sen Arroyo'yu sağa çekmişsin. Ayşe diyor ki Arroyo'yu sağa at diyor. Şeye. Tamam Arroyo sağda. Sağda zaten. Arroyo'yu zaten sağa koyduk. Tamam bu şekilde Arroyo sağda. Tamam, senin dediğin bu. Şimdi çok güzel, iyi güzel. Biz geçen hafta yaşadığımız en büyük sıkıntılardan birisi neydi arkadaşlar? Şimdi bu iki gözümün çiçekleri var ya, Kartal Kayra ile Demir Ege. Hatta şöyle yapalım. Kartal Kayra ile Demir Ege'nin rengini değiştirip şöyle kırmızı yapayım. Bunu da değiştireyim, bunu da kırmızı yapayım. Şimdi Musrati'ninkini de rengini değiştirip bunu da kırmızı yapmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi Kartal ve Demir Ege. Burayı çıkar. Musrati'yi de çıkar. Orkun da çıkar. Gel abi Orkun. Şimdi Kartal şuradaydı. Böyle Demir Ege. Ya da işte böyle şöyle, özür dilerim ters oldu. Kartal burada oynuyordu. Demir Ege burada oynuyordu. Rafa'nın da rengini değiştirip Rafa'nınkini de kırmızı yapalım. Orta alandaki oynayan futbolcular kırmızı olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş'ın en önemli sıkıntısı geçtiğimiz hafta yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi şu orta alanda. Şimdi bu orta alanda şurada Yaşanılan en büyük sıkıntı bizim orta alanda şurada yaşanılan en büyük sıkıntı neydi biliyor musunuz? Şuradan gelen futbolcuların çok rahat bir şekilde burayı geçmesiydi. Bu da neden kaynaklı? Bu da şundan kaynaklı. Bizim Demir Ege ve Kartal Kayra'nın aynı tarzda, aynı stilde oyuncu olmasından kaynaklı. Şu iki arkadaşın. Bu iki arkadaşın da pasör olduklarından dolayı, topu iyi dağıttıklarından dolayı burada biz açıklık verdik. Şimdi Kartal Kayra ve Demir Ege örneğini neden verdim? Demir Ege'yi buraya çek, Kartal Kayra'yı da buraya çek. Şimdi Orkun. Orkun Portekiz Ligi'nde Bruno Lage'le, Benfica'dayken Bruno Lage'le kavga etmesinin sebebi neydi? Orkun buraya geri gelmesini istiyordu, defansa yardımcı olmasını istiyordu. Orkun da diyordu ki, hacı ben öyle bir futbolcu değilim. Ben top dağıtmayı seviyorum. Ben ileriye topu atmayı çok daha doğru buluyorum. İleriye ben top taşımayı daha iyi yapıyorum. Buralara kaçıp kaleye şut vurmayı daha iyi yapıyorum dedi. Geçen maçta da mesela biz bunu denedi geçen maçta ama performansı yetersiz kaldı. Şimdi geldiğimizde Orkun'u buraya koyduğunu farz et. Al Musrati de buraya çekersen bu orta alan çok yumuşak olur. Çünkü El Musrati de aslında Orkun'la aynı görevi gören tarzda bir oyuncu. Top dağıtma konusunda. Yani arkada çok eksik olur. Çok açık bırakır arkayı. Arkadan da gelecek, buradan da gelecek futbolcular buradan rahat geçer. Çünkü El Musrati Walking Dead gibi. Çok yürümeyi seven, ağır, hantal adımlar atmayı seven birisi. Aslında ama şöyle bir şey söylerseniz, derseniz ki Orkun'un performansı yetersiz hocam. Ben Orkun'u buradan çıkartayım, El Musrati'yi buraya koyayım dersen buraya koyacak adam bulman lazım. Gidip de buraya da Demir Ege'yi koyarsa ilk maçtaki gibi biz burada cami imamı gibi elimize megafonu alır, minareye çıkar, söyleyeceğim bir şey olur Beşiktaş için. Esselatu essela deriz. Burası tam anlamıyla böyle bir sıkıntı oluşturur bize. O yüzden Ole'nin asla asla böyle bir şey yapmaması lazım. Buraya Demir Ege'yi değil Kartal Kayra'yı koymuş olsa bile Kartal'ın da Demir Ege'ye nazaran hızı bir tık yüksek olmuş olsa bile burada oynayacak futbolcu Kartal yine değil. Kartal yine şurada oynaması lazım. Ha şöyle de başlayabilir. Kartal Kayra El Musrati ile de başlayabilir. Burada bunu kesici olarak koyabilir. Kartal'ı top dağıtmasını çok seviyor mesela. Kartal'ı beğeniyor.
Ama ben her şeyden ziyade en kötü ihtimal Beşiktaş'ın şöyle çıkmasını açık söyleyeyim isterim. En kötü ihtimal hani Orkun'un performansı yetersizse eğer, hoca Orkun'u buraya koyup oynatamıyorsa şu bölgeye, hocanın yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi şöyle bir kadroyla çıkması daha doğru olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz abi bu konuyla alakalı? Mario, Orkun, Rafa oynar. Raşik Almanya'da patlama yaptığı dönem sol kanat oynuyordu. Forvet gibi bir kere denemedik demiş. Hoca asla Arroyo ile başlamaz, kendimizi kandırmayalım demiş. Abi bu BJK maçını nereden izleyebilirim? S Sport Plus güzel insan. El Musrati oynarsa kazanma şansımız artar. Svensson'un yerine Tayfur Rashica'nın yerine Arroyo şimdilik 6 numara. Joe Mario solda açık Muçi demiş. st Patrick çöp takım zaten. Orta saha gayet çok iyi. Demir Ege Kartal Kayra olmaz kesinlikle demiş. Çünkü geçen hafta Ayşe bizzat bunu biz yaşadık. Doğru mu? Bu sıkıntıyı bizzat biz çektik. O yüzden olmaz. Selamlar kardeşim, iyi yayınlar demiş. Mehmet Tatlı Dede güzel insan. Sen nerelerdesin kral, ağam, paşam? Nerelerdesin? Hoca bugün çok büyük ihtimalle bizi çıldırtacak bir 11 ile çıkacak. Bu zaten Allah'ın emri. Geçen alın size kadro deyip bize nispet edercesine bir kadro çıkarmasından zaten belliydi. Bu orta sahada topu rakibe verirsen kim dur diyecek? Orkun mu, Rafa mı, Musrati mi? Necip oynatacağına Elin Ricardo oynat. Elin Ricardo da çok durduracak bir futbolcu değil, açık söyleyeyim yani. Bugün maçı 3-1 alacağız demiş. İnşallah Mert de isim yazıp ayıp olmasın demiş. Mert'e de yazalım ya. Mert'in forma numarasını yazalım hatta. Mert yazalım. Mert'e de ayıp olmasın. Mert'in rengini de yeşil yapalım. Şöyle. Ama yeşil de hiç belli olmadı. Dur. Rengini değiştirelim. Mert orada ne renk olsun? Mert orada olursa olursa sarı yapalım Mert'i. Renginden dolayı da sarı tonda olsun daha iyi. Şöyle sarı renkte olsun. Svensson, Arroyo, Temi Abra. Yani böyle olabilir. Bana geleceğine, bana en mantıklı gelen bu. Ya da beyaz olsun ya. Sarı da çok güzel durmadı. Rengini de işte beyaz olsun. Tamam, beyaz güzel. Yani çıkılabilecek en makul kadronun bu olduğunu düşünüyorum. S-Sport'ta maç. El Musrati oynarsa kazanma şansımız artar. Svensson yerine Tayfur Rashica'nın yerine de Arroyo şimdilik 6 numarada Joao Mario sol açık Muçi demiş. Kartal'la Demir Ege Necip kadar sabredin ya. Genç oyuncular kalırlar inşallah. Özellikle Kartal kiralıktan bıktılar. Necip'i kiralık verin demiş. Sedat Avcı Demir'e giden olmayacak. Yani Demir Ege hayalinde yatıp kalkmanın bir anlamı yok.
Çünkü Demir Ege yavaş bir oyuncu. Yani Beşiktaş'ın ihtiyacı olan mevkide oynamış olsaydı eğer, şurada oynamış olsaydı, bak şurada oynayacak futbolcu olmuş olsaydı, burada mesela Beşiktaş'ın ihtiyacı olsaydı Demir Ege'yi burada pasör olarak kullanabilirdin. Ama burada kimi kullanırsan kullan, şurada Necip'i kullanmak zorundasın mevcut oyuncular içerisinde. Ben öyle düşünüyorum. Bunun da sebebi burada kesici oyuncuya ihtiyacımız var. Çünkü Beşiktaş'ın stoper hattı iyi değil. Anlatabildim mi? 2-8 kullanamazsın. 2-8'i denedin. Kartal Demir Ege'yi denedin. Bir bok olmayacağını biz gördük. Zaten bunu biz maç olmadan önce, oynanmadan, Shakhtar maçı oynanmadan önce biz bunu 5 gün önceden söyledik ama belliydi. Ama ısrar ettin, oynattın. Emre demiş ki bence Kartal Musrati Kartal yapacak demiş. Şimdi bu olması gereken kadro. Şimdi ben bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu olması gereken kadro ya. Bir de hocanın kuracağı kadroyu size göstereyim. Bu bak, bunu ekran kaydı alın. Beşiktaş'ın olması gereken kadro bu. Ah. Al bu yani olması gereken kadro bu. Beşiktaş'ın bu kadroyla çıkması lazım. Ama dersen ki hoca nasıl kadroyla çıkacak? Hemen sana kadroyu düzelteyim. Hocanın çıkacağı kadro da bu. Buraya Orkun atacak. Buraya El Musrati atacak. Ya da burada Kartal Kayrağı da olabilir. Tamam, bu böyle olacak. Hoca bu şekilde çıkacak muhtemelen. Ya da Kartal Kayrağı ile de başlayıp Orkun'u da sonra alabilir. İkisi konusunda fikrim yok. Çünkü Orkun'un performansı ne alemde? En son oynadığı şekilde mi performans sergileyecek? Yoksa bireysel antrenör getirmişti. Onunla beraber gelişimini üste çıkardı mı? Bilmiyoruz ama ben yine hadi Kartal Al-Musrati ile başlayacağını farz ediyorum. Ben böyle düşünüyorum. Hocanın çıkacağı kadro bu olmayacak kesinlikle. Hocanın çıkacağı kadro bu olacak. Şu. Hoca böyle çıkacak arkadaşlar. Hani benim kurduğum kadro oydu. Hocanın kurduğu kadro bu. Hoca bu şekilde çıkacak. Yani hocanın çıkacağı kadro bu şekilde. Yani Uduokhai olmasaydı, Uduokhai'de Emirhan yani şey olmasaydı, ateşi olmasaydı, herhangi bir sıkıntısı olmasaydı şurada da biz Uduokhai'yi görürdük. Ben hocanın çıkacağı kadronun da bu olacağını düşünüyorum. Romario da oynatır hoca. Yani aynen öyle. Yaptığın kadroyla gol atamayız abim demiş. Arkaya adam kaçırırsın ama. Ha bence Ersin Tayfur, Tayyip, Emrecan Terzi, Necip, Amir Salih, Rashica, Romario, Mustafa ilk 11 ile çıkmalıyız demişsin. Abi Demir Ege bizim oyuncumuz değil evet ama Necip sence bizim oyuncumuz mu? Ya o da değil. Şöyle söyleyeyim, o da değil Gökhan. Değil.
Yıllarca bu kadroda tutabileceğimiz bir oyuncu mu? Yıllarca bu kadroda o kadar hoca o kadar yıldızla oynadı. Gram gelişmedi. Yani bir şey söylemeyeceğim Necip'le alakalı. Ya João Mario da oynatır hoca. Yeni gelen arkadaşlar lütfen beğenilere yüklenelim demiş Mesut. Teşekkür ederim Mesut. Hoca Muçi yerine Mario koyacak. Yine delirtecek. O zaten bak dedim. Bak ekrana getirdim. Bu Allah'ın emri. Bak bu 2-2-4. João Mario, Rashica, Tammy Abraham, Rafa, Kartal, El Musrati. Bu şekilde baş. Hadi bir değişiklik olur. Olsa olsa şu olur. Orkun'u buraya alır. Kartal'ı çıkartır. En maksimum yapacağı şey bu olur. El Musrati'yi orada göreceğiz yani. Gol atamayız böyle çıkarsa kesinlikle demiş. Bugün de Jurasek'in doğum günü demiş. İyi ki doğdun Jurasek diyelim. Demir Ege'nin iyi ki doğdun Jurasek değil de dur ya aklıma şey geldi.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Amin diyelim. Ama João Mario'ya benziyor oradaki arkadaş sanki biraz. Hocanın kadrosu daha mantıklı demiş. Aşkın gerekli. Onana'yı oynatması Musrati ile demiş. Rashica Reis Rashica yerine Kenny oynayacak hoca. Zannetmiyorum. Asi Kartal. Ben zannetmiyorum. İhtimalle vermiyorum. Sivas'tan bol bol selamlar. Muhammed güzel insan. Hoş geldin Muhammed. Abi A-Spor'un 11'ine baktın mı? Yok bakmadım. Nasıl bir 11'e çıkmış Onur? Bu maça Rafa, Orkun, Abraham çıksın. Gerisi full U19 olsun. İsterse rahat yeniriz demiş. Eski Fenerli Kurunç dün Kızıl Yıldız'da 3 gol attı. Bizim ülkede var bir terslik demiş. Özkan Dikmen'e katılıyorum demiş. Özkan Dikmen ne demiş? Özkan Dikmen'e katılıyorum demişsin ya. S-Sport vardı geçen sene yenilemedim. Onu değil. Neyse. Her türlü 3-5 alt sallarız demiş. İnşallah dediğin gibi olsun. Onana'yı al Musrati Orkun demiş. Bak Tribot bu da aklıma geldi. Hoca şunu da yapabilir. Şuraya bir tane daha futbolcu ekleyelim. Bu da Jin Onan olsun. Böyle bir kadroyla da çıkabilir ha söyleyeyim. Bu da olabilir. Benim aklıma gelenlerden bir tanesi. Onana El Musrati ikilisi olabilir. Ya da Onana, Orkun olabilir. Ya da Onana Kartal olabilir. Onana'yı, Necip'i, onlardan Musrati, onlardan bir tanesini burada göreceğiz arkadaşlar. 6 numara pozisyonunda. Bakalım kimi koyacak. Ama Demir Ege ve Kartal olmayacak bu maçta. Söyleyeyim size. Benim tahminim Kartal, El Musrati. Şöyle. Yani hocanın çıkacağı maksimum bu. Hoca bu şekilde çıkar. Benden söylemesi. En çıkacağı mantıklı hocaya göre en mantıklı kadro bu. Bu kadro bile olsa bir zahmet de oynasınlar alsınlar maçı. Patrick yani karşısındaki rakip. Beşiktaş'ın karşısındaki tüm rakipleri ben şanslı görüyorum. Şu performansla. Defansif hocalar çok inatçı oluyorlar. Verimli olmayan durum bile olsa vazgeçmiyorlar. Önce vazgeçmiyorlar. Örnek Rashica. Amir oynar 6 numara demiş. Mert, Emirhan, Paulista, Jurasek, Svensson, Orkun, Rafa, Musrati, Orkun, Rafa, Arroyo, Mario, Abraham kadro böyle olmalı. Abi Beşiktaş'ın kadrosu çok eksik. Çok. Geçen sezon sonunda Ox'u sürekli oynattığı gibi şimdi de satış listesinde oyunculardan çıkacak Mario, Rashica, Musrati oyuncu pazarlaması yapıyoruz işte demiş. Farklı bir bakış açısı geçirmiş Ali. Orhan Şirinov geçen sene Avrupa Ligi önelemede ST Patrick bizim sabah kulübüyle oynadı. 1-0, 0-1 yenildik. Ne kadar saldırımız olduysa adamlar fena kapanıyor. Golden sonra 4-6-0'a dönüyorlar demiş. Alın size ST Patrick'i tanımlayacak, anlatacak birisi. Orhan Şirinov. Sabah kulübü dedi, Azerbaycan'ın sabah kulübünden bahsediyor. 1-0 ve 0-1 yenildik. Ne kadar saldırımız olduysa adamlar fena kapanıyor. Golden sonra 4-6-0'a dönüyorlar. A-Spor'un 11'i demiş. Defans Emirhan, Paulista, Svensson, Jurasek, orta saha Musrati, Orkun, Rafa, Sol Muçi, sağ Rashica, Forvet Abraham. Tamam işte benim kurduğum kadronun aynısını yapmışlar Onur. Yok hiç öyle değil, 3-5 sallarız. İrlanda futbolu tarz adamların liginde devam ediyor. Biz sadları küçümsedik, içimizden geçtiler. Hiç şakları küçümsedik, içimizden geçtiler. Hiç öyle değil, 3-5 atarız. Katılıyorum. Selim abi böyle uğraşıyoruz konuşuyoruz da bu TFF Saray hakemlerle yine biçecek bizi. Lazio maçında bile kart görmedi. Sert faul yapıp biraz da bunları konuşalım. Yoksa kime aldığımız gram önemi kalmaz. Onları da yeri zamanı geldiği zaman konuşacağız güzel insan.
Bunları da konuşacağız. Lig başlasın bir. El Musrati yerine Onana kabulümdür benim, en azından çabalayan bir futbolcu, beceriksiz de olsa. Bu arada Onana ile alakalı şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yani hazırlık maçlarında fena gözükmedi. Açık söyleyeyim. İnşallah kendi üstüne koyarak gelişir ve Beşiktaş'ın ihtiyacını karşılar diyelim. Ne diyelim? Bence Kartal Onana Orkun demiş. Patrick PSG gibi gösterebiliriz. Kimle oynarsak rakibi Galacticos Real Madrid gibi gösteriyoruz demiş. Onana ve El Musrati oynar. Yoksa nasıl satacağız? Bence bunlar oynayacak demiş. Sizce Tayfur Bingöl mü Svensson mu? Tayfur'un performansı güzel. Yani en son performansı güzel. Tayfur ben de buradayım dedirtiyor yani. Tayfur Bingöl. Bu sorunun cevabı Tayfur Bingöl ya. Tayfur Bingöl. Reis maç sonu yayın var mı? Tabii ki maç yönü var. Maç sonu var. Mert Paulista, Emirhan Jurasek, Musrati, Kartal Okun, Rafa Muçi, Abraham. Ayaz Kılıç güzel insan. Görüşürüz. Rakibinin sağ beki Paris Saint Germain'deki Hakimi gibi takılacak yine demiş. Şu maçtan bile şüphemiz varsa Avrupa Ligi'nde elenmemiz çok iyi olmuş diyor. Fikret hoş geldin. Ben maçların hepsini izledim. Tam tersi oynuyorlar demiş. Tayfur Bingöl, Mehmet Tatlıdede. Bence başkan çıkıp geçen sene derbiden önce yaptığı gibi gözdağı vermelidir. Yakışan budur demiş. Bu arada ligde yabancı hakem olmayacak, VAR hakemleri olmayacak. Onu kastetmek istiyor. Yerli hakemlerle yolumuza devam edeceğiz. Bu da Beşiktaş'ın sahada daha fazla ne kadar etkin olması gerektiğini anlatır. Yani etkili performans sergileyecek. Çünkü bizim lobimiz olmadığı için bu işlerde biraz lobiyle alakalı olduğu için o iş biraz sıkıntı. Ben rakibi yenmemizden çok takımda oyun olarak, performans olarak bir ilerleme değişikliği var mı onu merak ediyorum. Bak önemli bir noktaya değinmiş Mesut. Katılıyorum sana Mesut. Ben de şahsen takımın atletik olarak nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyorum. Çünkü takım çok iyi bir performans sergilemesi lazım. Takım çok iyi bir performans sergilemezse eğer atletik olarak yenik düşersek yani yenmemizin bir önemi kalmıyor. Beşiktaş diri bir takım olması lazım. Diri bir takım olmazsan eğer sıkıntı yaşarsın.